Ne yaptık biz burada? G işlem f eksi yazdık. Sonra çözümledik bunu. Eğer biz burada x'in yerine f eksi bir x yazarsak f işlem f eksi bir, yani burası bu anlama geliyor. Artık arkadaşlar ne olacaktır burası? Burası yukarıda anlattığımız gibi birim fonksiyon olacaktır. X x'e götürecektir. Yani artık burası g parantez x haline gelecektir bakın arkadaşlar. Demek ki gx'in karşılığı iki tane f eksi bir x artı beşmiş. F eksi bir de şuradan bulalım hemen. Bakın f burada. F eksi bir hemen bulalım. Neydi? Bakın önce x'i yazıyorduk. bir çıkartılmış bir ekliyoruz. üç ile çarpılmış üçe bölüyoruz. Neyi bulduk şimdi biz? F üzeri eksi bir işlem e, f üzeri eksi bir x fonksiyonunu bulduk. Yani f fonksiyonunun tersini bulmuş olduk. İşte biz x artı bir bölü üçü nerede yerine yazacağız? Şunun yerine yazacağız arkadaşlar. iki çarpı x artı bir bölü üç üç artı bir. Düzenliyorsunuz arkadaşlar. iki çarpı x iki x iki çarpı bir iki bölü üç artı bir. üç ile bir çarpma durumunda üç kere bir üç. iki ekle beş. Sonuç iki x artı beş bölü üç şeklinde olacak arkadaşlar. İşte aradığımız gx fonksiyonu buymuş. Sormak istediğiniz bir yer var mı? Geçiyorum buraya arkadaşlar. Aldınız mı arkadaşlar? Burası önemliydi. Kapatıyorum burayı. Devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi artık alıştırmalara geldik. Alıştırmalarda bunu hatırlayacağız. Doğru yanlışlar var. Bakın tüm konuları özetliyoruz burada.
Tamam.
Evet, hemen başlayalım. Aşağıdaki ifadeler doğruysa boş kutulara doğru yanlış yazınız demiş. F işlem G X diyor. Bakın önce G, X kime ait? X kime yakın? X arkadaşlar öncelikle kime yakın? G'ye yakın. Bakın burada X kime yakın? F'ye yakın. Bu olmamış. Bak bu böyle olmaz. Önce G X olmalıydı. Bunun çözülmesi değil. Bunun çözülmesi neydi gençler? F parantez, G parantez, X olması gerekirdi. Bu yanlış. Yanlış. Değil mi? Evet. F işlem F X'in F X eşit olduğunu bilemeyiz gençler. Evet. Bunun buna eşit olması için F'nin birim fonksiyon olması gerekir. Bunun böyle olduğunu söyleyemeyiz. Bu da yanlış. Daima doğru diyemeyiz. Gerçek sayılarda tanımlı herhangi iki fonksiyona bileşke işlemi uygulanabilir diyor. Evet, uygulanabilir. Bu doğru. Bir dakika geri alalım bunu. Buna doğru yazalım. Buna artı koyalım.
Bir fonksiyonun tersini alabilmesi için fonksiyonun birebir ve örten olması gerekir. Kesinlikle öyle olması gerekir arkadaşlar. Birebir ve örten olmayan fonksiyonun tersi alınamaz. Çünkü fonksiyon tanımına uymaz. Evet. Arkadaşlar aslında burada bir fonksiyonun tersinin alınabilmesi demek, derken şunu demek istiyor. Tersinin bir fonksiyon olabilmesi için diye söylemesi gerekiyor. Arkadaşlar fonksiyon şartını sağlaması için aslının yani f'nin birebir ve örten olması gerekir. Hemen ikinci soruya bakalım. A, B, C eleman R artı demiş. F X, A X artı B, G X, C X, K artı D demiş. Fonksiyonları veriliyor. Bu fonksiyonların bileşkelerinin grafiklerinin karakter olarak F ve G fonksiyonlarının hangisinin grafiğine benzeyeceğini sebepleriyle açıklayınız diyor. <coughs> Arkadaşlar bakınız. Burada yapmam gereken şu. Mesela F işlem G diyor. F işlem G. Bunları sayısal değerlerle görelim. Bunu burada bırakalım şimdi. Şimdi bununla uğraşmayalım. Başka sorularda sayısal değerler geldiği zaman daha kolay görürüz bunun neye benzediğini veya neye benzeyeceğini. Bunu geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Şurayı temizleyelim. Evet. bir, iki, üç, eksi bir, sıfır, bir. Evet. A, B, C kümeleri verilmiş. Bana diyor ki A'dan B'ye F tanımlı, B'den C'ye G tanımlı, doksan beş şekilde üzerinden fonksiyonlar doğrusaldır diyor. Buna F ve G fonksiyonlarının kurallarını bulunuz demiş. Bana bunların kurallarını bulun diyor. Bunlar doğrusal fonksiyonlardır diyor. Bakalım nasıl olacakmış. Şimdi F fonksiyonu biri eksi bire götürmüş. ikiyi sıfıra götürmüş. üçü bire götürmüş. Yani bakın iki azaltmış bakın. Ne yapmış? iki azaltmış. Görebiliyor musunuz Serkan? iki azaltmış. Yani mevcut olan değeri x olsaydı bu x'i iki azaltacaktı. Nereye götürecekti? X eksi ikiye götürecekti. Değil mi? Demek ki f'nin formülü ne oldu? Fx formülü x eksi iki oldu. Hemen b'ye bakalım. B ne yapmış mesela? Eksi bir almış altıya götürmüş. yedi fazlası bak artı yedi yapmış. Bak artı yedi. sıfırı almış yediye götürmüş. Bak artı yedi. biri sekize götürmüş artı yedi. O zaman g fonksiyonu başlı başına ne yapacaktır? G fonksiyonu gx ne yapacaktır? X, x alıp yedi fazlasına götürecektir. Gx fonksiyonunun kuralını bulalım diyor. Gx fonksiyonuna bakalım önce. G işlem Fx'e bakalım. G parantez F parantez X diyor. Yani sonuçta ne yapmış oluyoruz? X'i x eksi ikiye, x eksi ikiyi de yedi fazlasına bak. yedi fazlasına. Artı yedi. Yani x eksi ikiye yedi eklerseniz ne olur? X artı beş bulunmuş olur. Yani bunun sonucu ne olmuş? X'i x artı beşe götürmüş oldu bak. X'i neye götürdü? X artı beşe götürmüş oldu. Evet. G işlem F iki diyor. Çok kolay. F ikiyi bul önce. F iki. F iki. iki nerede? Burada. Takip edebiliyor musunuz arkadaşlar? Lütfen takip edin. Kolay çünkü. Önce F ikiyi bulalım. F iki karşılığı ne oldu? sıfır oldu. Şunun karşılığı sıfırmış. Sonra G sıfıra bakıyoruz. G sıfır. sıfır nereye gitmiş? yediye. İşte G sıfırın karşılığı ne olmuş arkadaşlar? yedi almış. Evet, aynı düşünceyle F üçe bakalım önce. F üç. üç nereye gitmiş? bire. Serkan takip edebiliyor musun? Evet. G bir nereye gidiyor arkadaşlar?
Evet hocam, takip ediyorum.
G bir, hemen G bire bakalım. bir nereye gitmiş? sekize. Bunun cevabı ne olmuş? sekiz olmuş. Bunun cevabı da sekiz olmuş. Bir daha bakalım. Önce F üçe bakıyoruz. F üçün karşılığı üç nereye gitmiş? bire gitmiş. Şimdi G bire bakalım. G biri bulalım hemen. G bir. Evet. G'de bir nereye gitmiş? sekize. Bunun cevabı ne çıktı? sekiz çıktı. Evet. G işlem F, G işlem F A. altı ise kaçtır diyor. Hmm. Şimdi biz kuralları bulmuştuk ya burada. Biz burada kuralları bulmuştuk. Biz şimdi ne yapacağız? Hemen şuna bakacağız. Bak. Bunun formülü ne? X artı beş. X'in yerine ne yaz diyor? A yaz diyor. O zaman G işlem F A'nın karşılığı ne olacak? Şuraya sen A yazarsan burası A, A artı beş olacak. A artı beş. A artı beşin karşılığı neye eşitmiş? altıya. O zaman A'nın değeri ne olmalı? bir olmalı. bir, beş daha altı yapar ya. Bu kadar kolaymış. Var mı anlaşılmayan bir yer? Arkadaşlar. Ekran görüntüsünü alın. Geçiyorum arkadaşlar. Kapatıyorum burayı.
Tamam.
Temizliyorum.
Evet, burada F'yi, G'yi, H'yi vermişler. Bileşke fonksiyonlarının kurallarıyla beraber bulunuz diyor. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Sadece bir tane örnek yapıp hatırlatma sorusu olsun. Neyi bulalım biz burada? H işlem F x'i bulalım. H işlem F x'i bununla bunu işleme tabi tutacağız. Önce çözümleme yapıyoruz. Çözümleme neydi? X kime yakın? F'ye yakın. F x. Evet. Sonra ne olacak? H olacak. Bak bana diyor ki H'nin içerisinde F x yaz diyor. H'nin içerisinde F x. Yani H'nin içerisinde F yaz diyor bak. H'nin içerisinde F yaz diyor. O zaman formül ne oldu? üç tane F x artı bir oldu. F x'in karşılığı neydi? iki x eksi üçtü. Bunun yerine ne yazacakmışım ben şimdi? iki x eksi üç yazacakmışım. Bunun yerine karşılığı olan iki x eksi üçü yazacağım. Evet, çözümleme yapalım şimdi artık. Düzenleyelim artık yani. Bunu demek istiyorum. Bakın başında üç çarpanı var. Parantez. Dışarıda iki x eksi üç, iki x eksi üç. Kapattık. Artı bir. üç çarpı iki. Şimdi ne yapıyoruz? Çarpmayı toplama çıkarma üzerine dağıtıyoruz. üç çarpı iki altı. üç çarpı eksi üç eksi dokuz. Evet. Artı bir. Artı bir. İşte buradan gelen arkadaşlar ne oldu artık? altı x eksi sekiz oldu. altı x eksi sekiz olmuş oldu. Evet, bizim fonksiyonumuz buymuş. Evet. Diğerleri size ait arkadaşlar. Yapmıyorum diğerlerini. Geçiyorum. Var mı sorusu olan? Temizliyorum burayı arkadaşlar. Evet, temizledim bunu. Ahmetcan, burada mısın? Serkan'ı kaybettik. Evet, Serkan'ı kaybettik. Evet, çok kolay arkadaşlar. Buna hemen bir bakalım beraber. Arkadaşlar derken arkadaşım Ahmetcan. Ahmetcan, sesim geliyor mu? Yoksa kapattın yattın mı Ahmetcan? Evet, seni derste kabul edip anlatmaya devam ediyorum Ahmetcan. Önce G ikiyi buluyoruz Ahmetcan. G ikiyi. G iki ne demek? Şuraya iki yaz demek. iki yazdım. üç çarpı iki altı, bir daha yedi. G ikinin karşılığı bak ne oldu? yedi bulunmuş oldu. Buranın karşılığı yediymiş. Şimdi neyi bulacağım? F yediyi bulacağım. F yediyi bulacağız. F yedi. Yani şuraya ne yazacağız? yedi yazacağız. Buraya yedi yazarsam iki, yedi, on dört. beşten on dört çıktı arkadaşlar. Ne olur? dokuz olur. Tabii eksi dokuz. Bunun cevabı neymiş arkadaşlar? Eksi dokuzmuş. Evet. Bunu yapmıyorum. Size bıraktık. Devam ediyoruz. Ahmetcan burada mısın? Ahmetcan.
Ahmet Can'dan ses gelmiyor. Burayı temizleyelim şimdi. Sınıfımızdaki öğrencilerin kümesi A, bu küme, bu öğrencilerin adreslerinin kümesi B olsun. Sınıfımızdaki öğrencilerin ikisi kız, ikisi kardeş olsun. İkizi ikiz kardeş ise diyor. A'dan B'ye tanımlı öğrencilerin adreslerine eşleyen bir fonksiyon yazalım demiş. B'den A'ya tanımlı öğrencilerin adreslerini öğrencilere eşleyen bir fonksiyon yazılabilir mi diyor. Yani tersini alabilir miyiz diyor. Tersini alamıyoruz. Neden? İki tane ee, üç. Evet, tersi neden alamıyoruz? Şimdi bakın modelleme şöyle. Modellemeyi ben bir yapayım hemen. Evet, şurada bir numaralı çocuk, iki numaralı çocuk, üç numaralı, dört numaralı çocuk diyelim. Adreslerde A, B, C, D olsun diyelim. Bana diyor ki ikiz kardeş var diyor. bir ve iki aynı adrese gidiyor o zaman. bir ve iki aynı adrese gidiyor. Evet. A tanımlı öğrenci adreslerine eşleyen bir fonksiyon yazılabilir mi? Evet. üçü C'ye gönderelim. dördü de D'ye gönderelim. Peki. A, B olsun. Peki. Şurada bir tane fazlalık var. O zaman onu sileceğiz. B'yi silelim. Nokta koyalım buralara. Eleman olduğu belli olsun. Şu çocuk diyelim. Şu adres diyelim. Burası ne olsun? Burası B olsun. A, B, şurası da C olsun. Evet. A, B, C. Şimdi devam edelim. Diyor ki B'den A'ya tanımlı bir fonksiyon yazılabilir mi? Bakın arkadaşlar B, A'dan bu, bu A kümesi, bu B kümesi arkadaşlar. A'dan B'ye bir fonksiyondur. Fakat B'den A'ya değildir. Bunun tersini aldığı zaman A bire mi eşleşecek, ikiye mi eşleşecek? Olmuyor. Yani bir A'ya mı, A bire mi gidecek, ikiye mi gidecek? Yani bir elemanın iki tane karşılığı olmuş oluyor. Demek ki bu mümkün değilmiş. A ve seçenekleriyle belirtilen fonksiyonlar yazılabiliyorsa bunların birebir bir örtünün olmadıklarını inceleyiniz demiş. Arkadaşlar A'dan B'ye yazılabilen fonksiyon birebir değildir. Çünkü bir ve iki A'ya gitti. Örten midir? Örten olabilir arkadaşlar. Fakat evet, tersi için fonksiyon olmadığını söylemiştik. Evet. Şimdi neredeyiz? Şimdi burayı temizliyorum. Evet, aşağıdakiler ne diyor ki? A'dan B'ye tanımlanan aşağıdaki fonksiyonları inceleyerek bu fonksiyonlardan tersi fonksiyon olanları tıklayınız diyor. Tıklayalım peki.
Evet arkadaşlar, ne diyor bakın, tersi fonksiyon olanları diyor. Hmm. Bakın tersinin fonksiyon olması için birebir ve örten olması lazım. Biz birebir ve örten olanları bulacağız. biri A'ya, üçü B'ye, beşi C'ye götürmüş. Arkadaşlar bu birebir ve örtendir. Bunun tersi vardır. Evet, üçü A'ya, beşi B'ye, biri C'ye götürmüş. Bu da birebir ve örtendir. Arkadaşlar. biri C'ye, üçü C'ye bakın kardeş çıktı. bir ve üç C'ye gitti, kardeş çıktı. Bu birebir ve örten değildir. Birebir ve örten değildir. Doğru. Evet, biri A'ya, üçü C'ye, beşi B'ye götürmüş. Bu birebir ve örtendir. üçü A'ya, özür, beşi A'ya, üçü B'ye, biri A'ya bakın. beş ve bir A'ya gitti. Birebirlik bozuldu. Evet. biri C'ye, üçü B'ye, beşi A'ya arkadaşlar birebir ve örten. Dolayısıyla tersi mümkündür. Evet arkadaşlar. Arkadaşım Ahmet. Ahmetcan. on dakika sonra görüşürüz Ahmetcan. Dersi kapatıyorum burada. on dakika sonra bekliyorum seni Ahmetcan.